Merhaba arkadaşlar. Herkese sağlık, sıhhat, mutluluk dileyerek videoma başlamak istiyorum. Arkadaşlar bu video sıfırdan Lepistes, Molly, Plati gibi canlı doğuran akvaryum kuracaklar için faydalı bilgiler içerecektir. Arkadaşlar öncelikle bu hobiye gönül verecek arkadaşlar bir araştırma yaparak akvaryum hakkında ve alacakları ürünler hakkında bilgi sahibi olması gerekmektedir. Çünkü bir hevesle pet shop'a giden arkadaşlar gerekli gereksiz birçok ürün alarak hem balıklara olumsuz bir ortam yaratıyor ve yüksek maliyetler ödeyebiliyorlar. Tabi pet shop da bir iş yeri sonuçta arkadaşlar. Sahibi ürün satarak para kazanmak isteyecektir. Ürünleri satmamasının gerektiğini bilerek ürün satabilir. O yüzden sıfırdan akvaryum kuracaklar bilgi sahibi olup ve alacakları ürünleri belirleyerek pet shop'a gitmelidir. Ürünlere başlamak gerekirse filtrasyon seçimi, akvaryum seçimi, ısıtıcı seçimi, akvaryumun canlı bitkili mi yoksa bitkisiz mi olacağının seçimi, dekor seçimi, son olarak da balık seçimi olarak kategorize edebiliriz. Arkadaşlar filtrasyondan başlamak gerekirse akvaryum için zorunlu olması gereken bir aparattır. Canlı doğuran için pipo filtre veya tepe filtre kullanabiliriz. Sudaki hareketliliği fazla yapan iç motordan kesinlikle kullanmamamız gerekir arkadaşlar. Bu hareketlilik balıkları zamanla aşırı şekilde yorup balıkları hasta edip sonunda da öldürür. Bir sabah uyandığınızda balığınızın öldüğünü görebilirsiniz arkadaşlar. Alacağımız akvaryum geniş hacimli, 80 santim veya 1 metre uzunluğa sahip olması size rahatlık ve kolaylık verir arkadaşlar. Küçük akvaryumlar sizi daha çok yorar, buna inanın. Su hacmi de 3 litreye bir balık gelecek şekilde hesaplanmalıdır. Yani alacağımız balık adedini su hacmine göre almalıyız. Örneğin 60 litrelik bir akvaryuma en fazla 20 adet balık koymalıyız. Ayrıca arkadaşlar bu balıkların her ay doğurduğunu düşünürsek bu adedi daha da düşürebiliriz. Çünkü gelişip büyüyen yavru damızlık boya geldiğinde ana tanka konulunca adet sayısını arttıracaktır. Arkadaşlar akvaryumu ve filtreyi seçtik. Sıra ısıtıcıya gelecek olursa akvaryumda olması gereken zorunlu bir diğer gereçtir. Balıkların sağlıklı gelişimleri için, hasta olmamaları için, yavruları hızlı boylandırmak için, renklerinin bir an önce olması için, keyifle ve düzenli yavru alabilmek için ısıtıcı şarttır.
Isıtıcıyı da 100 watt ve üzeri almalıyız. Akvaryum suyunu hızlı ısıtıp termostatlı da olduklarından dolayı ayarladığımız ısıya gelince durur. Isıtıcıyı da seçtikten sonra diğer bir karar vermemiz gereken unsur da akvaryumun canlı bitkili bir akvaryum mu yoksa bitkisiz bir akvaryum mu olacağıdır. Arkadaşlar, balıklara akvaryum döngüsü içinde devamlı yem vermekteyiz. Yemi yiyen balık dışkılamayı da akvaryumda yapmaktadır. Dibe çöken dışkı ve yem artıkları düzenli dip çekim yapılmazsa zamanla suyu zehirlemeye ve balıkları hasta yapmaya başlar. Canlı bitkili bir akvaryumda kuma çöken bu artıkların oluşturduğu zararlı durum canlı bitkilerin sayesinde emilim sağlanarak sudaki dengeyi bozmamış olur. Dip çekimi de düzenli yapılarak suyu korumuş oluruz. Canlı bitki olmayan akvaryumlarda ise filtrenin önemi daha çok arz ediyor arkadaşlar. Filtre bu döngüyü devamlı akvaryumda sağlamış oluyor. Daha önce de bahsettiğimiz üzere suyun filtrasyon hızı ve dengesi balıklarımız için hayati önem taşıyor. Suyun yüzeyindeki hafif bir hareketlilik bile balıklarımız için yeterlidir arkadaşlar. Gerekli oksijen durumunu sağlar akvaryumda. Şunu da belirteyim, bitkili akvaryumda bu dışkı ve kimyasal durum bitkiler için doğal bir gübre görevi görmektedir. Bitkileri canlandırır arkadaşlar. Dekor olarak kök öneriyorum size arkadaşlar. Pet shoplarda veya internetten sipariş verebilirsiniz. Doğal dekorlar olduğu gibi bir de insan yapımı dekorlar da vardır. Doğal olmayan dekor alırken de boyalı, sivri yanları olan vesaire dekorlar almamaya dikkat edin arkadaşlar. Boya zamanla salınım yapar akvaryuma. Bu da zehirdir yani balıkları zamanla öldürür. Sivri yanları olan dekorlar ise balıklar yüzerken yaralanma durumları olabilir. Bu da balıkların zarar görmesine ve ölmelerine sebep olur. Gereken malzeme ve aparatları aldığımıza göre kuruluma geçebiliriz. Akvaryuma aldığımız aparatları yerleştirip şebeke suyu veya tanıdığımız balıklarında hastalık olmayan bir akvaryum sahibinden 5 litreye yakın akvaryum suyu da alabiliriz.
Öncelikle bu hazır 5 litre suyu akvaryuma koyup geri kalanın şebeke suyuyla tamamladıktan sonra arkadaşlar bir hafta içinde balık yokken filtre sistemini akvaryumda çalıştırıyoruz. Bu çok önemlidir. Bir hafta geçtikten sonra filtre edilmiş suya balıklarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Bunu her bu hobiye yeni başlayan arkadaşlara şiddetle öneriyorum. Bu şekilde yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Suyun oturması gerek. Arkadaşlar akvaryumu, filtreyi, ısıtıcıyı, iç dizaynın ve dekorun nasıl olacağını seçtikten sonra şimdi ise balıklarımıza sıra geldi. Besleyeceğimiz türü de önceden belirlememiz gerek. İnternetten balıkları sağlıklı size ulaştırabilecek birçok kişi vardır. Veya güvendiğiniz pet shop'a gidip balıklarınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Pet shop'tan da balık seçerken biraz genç damızlık balık olmasına, erkek için dişi kovalayan, dişiler için de herhangi bir yara, kuyruk erimesi vesaire bir durumun olmadığına dikkat etmeliyiz. Bir hafta geçti, balıklarımızı aldık. Direkt balıkları akvaryuma salmıyoruz arkadaşlar. Öncelikle poşeti akvaryumumuza bırakıyoruz. Bizim akvaryum suyumuzun ısısıyla poşetin içinde bulunan suyun ısısını eşitlemek için bu işlemi yapıyoruz. Yaklaşık 30 dakika bekletiyoruz bu şekilde. Sonra ise bir kovaya poşeti yırtıp aldığımız balıkları aktarıyoruz. Sonra ise hava hortumu yardımıyla akvaryumumuzda bulunan suyu damlama yöntemiyle kovaya yavaş yavaş aktarıyoruz. Bu damlama yöntemini ayrı bir videoda gösteririm arkadaşlar. Kovamız doldu. Balıklarımız da akvaryumumuzun suyuna adapte olduktan sonra kovadan sadece balıklarımızı akvaryumumuza koyuyoruz. Evet, böylece arkadaşlar kademe kademe canlı doğuran akvaryum kurulumunu anlattım. Bu hobiye gerçekten gönül vermiş arkadaşlara selamlarımı iletiyorum. Arkadaşlar insanlarda olduğu gibi diğer canlılarda da bir yaşam döngüsü dönmektedir. Sistematik bir şekilde kurallara uyarak ancak canlılarımızı sağlıklı bir şekilde besleyebiliriz. Uygun şartları oluşturmamız gerekmektedir. Hobiye ilk başladığım zamanlar bu tarz videoları gece gündüz devamlı izliyordum. Zamanla birçok şeyi öğrendik tabii ki arkadaşlar. Bana bu yolda destek olan diğer hobici arkadaşlarıma, başta hobihanem İrfan abiye çok teşekkür ederim. Gerçekten yardımları çok oldu. Sabırla sorularıma cevap verdi. Ayrıca Akvaryum Odası kanalı sahibi arkadaşıma da teşekkürlerimi bir borç bilirim. Faydalı videolarını izledim.
Bu şekilde bugünlere geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarımı da seyredersiniz, beğeni koyarsanız sevinirim. İyi günler diliyorum. İyi hobiler. Hoşça kalın.